Gel hadi gelincik toplayalım. Gel. Gel gelincik toplayalım gel. Gel Fanta. Gelincik topluyor musun sen de? Ha? Hadi gel. Gel yanıma. Gel. Fanta. Kuzu. Ne oldu anne? Çok mu özledin beni? Ha. Gelincik toplayacağız seninle. Papatya toplayalım mı? Nereye? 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 Şımarığım benim. Aşkım. Gel. Hep bir şeyler yapışıyor üstüne. Gel. Hadi gel. Eve gidelim gel. Fanta. Pis, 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 pis. <laughs> Oğlum aşkım sen var ya. Sen var ya kurban olurum ben seni yaradana. Evet. Hı. Gel. Pis, pis. Hadi gidelim. Gel oğlum. Hiç niyetimiz yok.